Ben bir hadisi şerifi duyduğumda çok şaşırdım ve çok etkilendim. Yani sarsıldım desem yeridir. Neydi o hadis? El gıybetü eşeddü minez zina. Yani gıybet zinadan daha şiddetlidir. Şimdi bazı hadisçiler bunun zayıf hadis olduğunu, işte kuvvetli hadis olduğunu tartışa dursun. Biraz derinlemesine düşünüldüğünde çok anlamlı bir hadis. Zaten olayın devamında sahabe soruyor. Ya Resulallah nasıl olur? Yani gıybet zinadan daha şiddetli nasıl olabilir? Allah Resulü de şöyle cevap veriyor. Diyor ki iki kişi zina yapar. Zina yapanlar ağlar, sızlar, gözyaşı döker, tövbe eder. Allah da onları affeder. Çünkü bu iki kişi arasında yaşanmıştır. Ancak diyor o zina haberini sağa sola taşıyan kul hakkına girdiği için ve onlarla alakalı kötü bir haberi doğru da olsa kötü bir haberi taşıdığından dolayı onlar haklarını helal etmedikçe o onun üzerinde kalır. O sorumluluk onun üzerinde kalır. O günah onun üzerinde kalır. Şimdi olaya baktığımızda gıybet aslında çok şiddetli bir günah. Neden? Bazen bir gıybet bir ailenin darmadağın olmasına sebep olabilir. Bazen bir gıybet doğru da olsa, bakın gıybet zaten doğru şeyi taşımaktır. Bir savaş başlatabilir. Doğru bir hadise bir kişinin, doğru bir haber bir kişinin işinden olmasına sebep olabilir. Bir adam yanlışlık yapmıştır. Hayatında bir kere bir hata yapmıştır. Küçük bir hırsızlık yapmıştır. Sen bunu her yere taşırsan o adamın adı hırsız olarak kalır. Ve geri dönüşü çok zor olur. Ne kadar o adam o hatasından, bir hatasından dolayı tövbe de etse, sen yaydığından dolayı, gıybet edenden bahsediyorum, sen yaydığından dolayı geri adım atması, toparlaması, kendini bulması çok zordur. Çünkü artık onu herkes hırsız olarak bilmektedir. Onun için gıybete çok dikkat etmek gerekiyor. Yani böyle çay sohbetlerinde, kahve sohbetlerinde kakara kikiri denildikten veya gülündükten sonra kullanılacak bir kelime değil gıybet veya dedikodu diğer ismiyle. Onun için gıybet mana itibariyle bakarsak gerçekten zinadan daha şiddetlidir.